Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Decathlon'un M H yüz X Large çadırını tanıtacağım. Bunlar çadırın polleri. Bu kırmızı ön bagajın polü. Şimdi kuruyoruz. Çadırımızın iskeleti böyle. Görüyorsunuz şurada önde bagaj kısmı olacak birazdan. Brandadan sonra. Onu göstermeden önce buralara da cep koymuşlar. Çok işlevsel. Her şeyinizi koyabilirsiniz diye. Fresh Black değil ona rağmen hani Fresh Black teknolojisi yok. Dışı siyah. M H yüz gibi beyaz değil. Aslında M H yüz modeli ama yine güneşi bir tık korur. Böyle. Buradan alıyoruz. Bir nevi çadırın dışına bir pol çekiyoruz. Balkonu gibi. Şu. Gördüğünüz gibi galiba burası, tam emin değilim çünkü yerde.
Ama şöyle bir şey var. O, o kısım çok daha uzun oldu.
Şu ne?
Bence ona takılacak o.
Bu, bu evet. Evet, bunu da öğrendik. Ama bu da olabilir ya. Bu da.
Tam onun devamında getir.
Ha evet. Böyle mi olacak diyorsun?
Evet.
O zaman bunu da yere sabitleyeceğiz.
Evet.
Okey. Öğreniyoruz. Şimdi bak oturacak. Ayıktınız mı? Biz de ilk defa kuruyoruz arkadaşlar. Sövmeyin arkamızdan. Aynen. Bak. Hop. Vay, bagajı anladın mı olayı? Çadır daha uzun, <laughs> uzun gibi. O zaman bunları da sabitleyelim hemen.
Arkadaşlar çadırımız üç kişilik model. Anlatacağım. Şurada bir yaklaşır mısınız kameraman hanım? Şurada görüyorsunuz Dirty Shoes Stop Here. Yani kirli ayakkabılarınızı buraya bırakabilirsiniz diyor. Tabii ki de biz öyle bir şey yapmayacağız. Açıyoruz. İçi böyle. Daha yerleşmedik. Size bir gösterelim dedik ışıkla. Işığını da şarj ettim ama pek bir yararı yok. Şurada ışık takma yerimiz var. Görüyorsunuz. Burada bir ip, hani böyle bir çamaşır asmak için yeriniz var. Burada yine görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyordur herhalde. Ceplerimiz var malzeme koymak için. Bu ip asmak için güzel aslında, çamaşır kurutmak için. Yazın bir yere giderseniz ya da kışın. Böyle. Yani dış tentesi güzel. İçi de güzel, büyük. Şimdi bir kişi benim olduğumu düşünün. Şöyle ayaklarımı sokmayayım. İki kişi rahat sığarsınız.
Ama ayakkabı ayaklarına çok rahat giriyorsun içeri.
Girersin girersin. İki kişi çok rahat sığar.
Senin boyun kaç?
bir seksen bir falan.
Bunun ne, içerisi o zaman bir doksan var mı?
Bakacağız birazdan, var özellikleri. Hani iki kişi rahat sığarsınız. Üç kişi zorlar. Hani çantanız falan filan olursa üç de sığar aslında. X-Large modeli.
Çocukla bence olur.
Çocukla çok rahat olur. Dediğim gibi şu alan size güzel bir genişlik sağlamış. Hani açtığın zaman bir ferahlık var. Yağmurda falan açarsın, oturursun burada. Dışarıyı izlersin. Gayet güzel olmuş. Beğendim. Özelliklerini de dışarıda sandalyede otururken, çadırı izlerken anlatırım size. Çadırımız dediğim gibi Decathlon'dan alınma M H yüz X-Large modeli. Fresh Black'ini de tercih edebilirsiniz ama ben bunu tercih ettim. üç bin yedi yüz lira falandı ben aldığımda. Şimdi fiyatı ne olur ne eder bilmiyorum. Sonra yükseldi falan demeyin bana. Okaliptus yeşili, tütsülü yeşil ve vermilyon diye bir renkten oluşuyormuş. Sitede öyle yazıyor. Bilmiyorum. İşte kurulum toplama kolaylığından bahsediyor. Kapasite yüz doksan beş çarpı iki yüz on. yüz on altı santimde yüksekliği var yerden. İçinde ayakta duramazsınız ama yatmak için iyi bir genişlik var, bir doksan beş. Ee, taşıma kolaylığı beş kilo elli iki. Yani beş buçuk kilo. Bence ağır bir çadır. Hani arabasız gidecekseniz kampa ağır gelir. Tercih etmeyin. Arabası olanlar için daha mantıklı. Dış tente ve havalandırmalar fresh teknolojisi bulunmuyor. Dediğim gibi fresh black değil ama havalandırması iyi. Ondan sonra rüzgar direnci kırk kilometreye kadar rüzgara dayan, dayanıklı. Bence daha fazlaya da dayanır ya. Biz iplerini falan bağlamadık. Ağaçlara iplerini bağlasan. Ee, zemin matı iki bin dört yüz milimetre. Zemin, e, dış tentede iki bin milimetreye kadar su geçirmiyor. Yani sel olup yüzmediğimiz sürece su geçirmediğini iddia ediyor. Çadırın özellikleri böyle. Bu akşam deneyeceğiz. Ne kadar memnun kaldığımı da yarın anlatırım size sabah. Çadırımız gördüğünüz gibi güzel bir çadır. Ben beğendim. Gayet ekonomik.
Arkadaşlar geceyi çadırımızda geçirdik. Ee, çadır herhangi bir terleme falan yapmadı. Hava biraz soğudu gece. Çok aşırı soğuk değildi ama hani nefestir, buhardır, terleme görmedim ben. Rahat bir çadırdı. Biz ufak bir eğim olduğu için biraz uykuda problem yaşadık. Çadır ama genel olarak rahat bir çadır. Yağmur yağmadığı için su testi yapamadık tabii ki. Öyle. Bir de e, içi siyah zaten. Diğer M H yüzler gibi beyaz değil. Fresh Black de değil ama o siyahlık size ufak da olsa bir gölge sağlıyor. Yani sabah direkt güneş vurunca uyanmıyorsunuz. Nasıl söyleyeyim size? Evde perdeleri çekersiniz ya, öyle bir siyahlık gibi değil. Ondan bir tık daha fazla. Güzel, o konuda onu da beğendim yani. Siyahlığı da güzel. Tavsiye eder miyim? Ya bir de yağmurda kullanmak lazım. Tavsiye ederim. Decathlon'un çadırları iyidir. En azından garantisi falan, geri götürme durumu falan çok rahat olduğu için. Çadır güzel, geniş. İki kişi rahat sığdık biz. Üçüncü kişi de sığar ama çok zorlanır. Zorlar biraz daha. Güzel yani, çadırı beğendim. Portatif bir çadır kurup hani beş dakikada kurup istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Çadıra puanım şu an on üzerinden sekiz falan. Bütçesine göre bir çadır olduğunu düşünürsek sekiz, yani çok daha iyi çadırlar var ama üç bin yedi yüz liraya normal. Öyle çadır güzel. İncelememiz bu şekilde. Yağmurlu bir havada denk gelirsek onu da size anlatırım. Alabilir misiniz? Alabilirsiniz bence. Fresh Black'in yanında bunu alabilirsiniz. Bence bunu alın ama.